Merhaba arkadaşlar. 19 Ağustos 2024 21.25 civarında İstanbul saatine göre Kova burcunda bir mavi dolunay gerçekleşecek. Etki süresi bazen yavaş, bazen hızlı bir haftaya bizleri götürecek. Ancak tüm çözülmeler 18 Eylül 2024'te oluşacak balık dolunayı, namı diğer balık ay tutulması ile çözülmeler gerçekleşecek. Aslında balık burcundaki ay tutulma etkileri şu an için etkisini buraya kova dolunayıyla taşımaktadır. Burada gördüğünüz harita enerjisi içerisinde özellikle kova dolunayının apeksinde Uranüs var. Uranüs'ün olduğu yerde ani büyük olaylar, büyük doğa olayları ve büyük her türlü gerginlikler, toplumsal, grupsal olaylar yaşanabilir. Bir diğer etkinlik ise Jüpiter Mars'ın apex'te hareket ettirdiği tek kare, değişken tek kare enerjisi. Bir tanesi sabit tek kare, bir tanesi değişken tek kare. Yani bazılarınız yerlerinizi korumak isterken bazılarınız değişimle veya değişime gitmekle ilgili konularda zorlanmalarla karşılaşabilir demektir bu. Dünya açısından ise çok farklılıklar taşıyor tabii ki. Kişisel farklı, dünya açısından farklı olaylar ortaya çıkabilir. Şimdi arkadaşlar bir diğer slaytımıza geçersek, Kova burcunda gerçekleşecek olan dolunay özellikle pazartesi gün içinde daha etkin bağıracak ve bu dolunaydan ilk etkilenerek kendilerini gergin hissedecek olanlar kovalar başta olmak üzere aslanlar, boğalar ve akrepler olacak. Konumlarını, yerlerini korumak için bir direniş gösterecek kova, aslan, boğa ve akrepler. Esneklik göstererek kazanmanın tadına varmaları gerekir. Esneklik göstermeleri gerekir. Hayata karşı kalıpsal olanı kırmaya yönlenmeleri de gerekiyor. Kurban psikolojisi içine girmekten, ani refleks veya öfke krizlerine girmekten kaçınmalılar. Bazılarının iş, aile ve ev yaşamlarında beklenmedik veya beklenen ancak bir türlü sonuca ermeyen tüm konularda patlak verecektir. Bu dolunaydan ikinci etkiye maruz kalarak kararsız ve arafta hissedecek olanlar ise balıklar, başaklar, ikizler ve yaylardır. Aşırı kararsızlık veya belirsizlikler yüzünden hedeflerini şaşırabilir. Sorunlardan kaçmaya çalıştıkça agresifleşebilirler. Önlerine çıkan engellere karşı kararlı olarak ilerlemeyi feyz edilmeleri gerekiyor. Bazılarının kardeş, iş, ev, taşınma, kariyer alanlarında ekstrem değişimler, ani kotalara takılmalar devreye girecektir. Kazalara, sakarlıklara karşı da tedbirli olmalarını öneriyorum. Üçüncü etki altındakiler ise nereden neyi başlatacaklarıyla ilgili kaosun içinde hissedecekler. Bunlar da koçlar, teraziler, oğlaklar ve yengeçler olacak. Kararlarının doğru olup olmadığını Fikir ve yol alışlarında nerede yüzeysel takıldıklarını, çıkarlarına göre nasıl girişimleri aktif etmeleri gerektiğini çok iyi belirlemeleri gerekiyor. Koçların, terazilerin, oğlakların ve yengeçlerin. Özellikle pazartesi, salı, çarşamba günlerinde karşınıza çıkan kişilerin sizi zıvanadan çıkarmasına izin vermeyin. Tutamayacağınız sözlerin arkasında olmayın. Kardeşlerle, komşularınızla dalaşmayın ve işinize giderken veya iş yaparken trafikte dikkat edin. Trafikte özellikle motor kazaları, lastik patlamaları yoğunlaşabilir. Evinizde elektrik kesintileri, şartel atmaları, internet arızaları peyda olabilir. Acil hastanelik veya polislik, hapislik durumlar yaşanabilir. Sokakta, evde, işte inatlaşmalardan kaçının. Kendinizi de başkalarını da zan altında bırakabilecek olaylara girmemeye çalışın arkadaşlar. Agresyonun tavan yapacağı zamanlar olduğu için bol su içerek içinizdeki kavurucu ateşi söndürün. Kişisel olarak özellikle evlilik, ilişki veya ortaklıklarda ayrılma noktalarına gelinebilir. Eski eksleriniz size sen hala orada mısın gibi mesajlar atabilir. İş ortamlarında işten çıkma, yeni işe girmek için başvurular yapılabilir. Bir diğer slaytımıza geçersek, bu dolunayda her burcun, özellikle her burç enerjisinin kendine özgü bir noktası var ve bu yüzden de hayatınızın bu alanlarında yeni niyetler belirlemek isteyebilirsiniz. Bu minval üzerine arkadaşlar koçlar, koçların 11. evinde kova dolunayı gerçekleşecek. Grup çabaları ve teknoloji ile birlikte içsel ve sözel inattan vazgeçip alanında değişime ayak uydurmalı koçlar. Boğa burçlarının 10. evlerinde kova dolunayı gerçekleşecek. Kariyer ilerlemeleri ve uzun vadeli hedefler adına amaçları için fikirlerinde değişime giderek hedefi adına inat etmeden arkadaşlıklardan da yararlanmalı boğalar. İkizler Burcu'nun 9. evinde kova dolunayı gerçekleşecek. Yüksek öğrenim ve kişisel gelişim adına bahanelerden sıyrılarak iş veya görüş felsefesini geliştirmeli, aksilik yapmamalı ikizler burçları. Yengeç burçlarının 8. evinde kova dolunayı gerçekleşecek. İlişkileriniz, yatırımlarınız, paylaşılan kaynaklar adına ani gelişebilecek olaylara kuşkuyla değil çözüm odaklı olarak yaklaşmanızı öneririm Yengeç burcu arkadaşlar. Aslan burçlarının 7. evinde kova dolunayı gerçekleşecek. Kişisel ve profesyonel ortaklıklar açısından ilişkilerde, ortaklıklarda inatlaşmadan, işi zora bindirmeden, gereken neyse ona göre evet veya hayır demeyi devreye sokmaları gerekiyor Aslan Burcu arkadaşlarımın. Başak Burçlarının 6. evinde kova dolunayı gerçekleşecek. Kişisel bakım ve rutinlerini, ve günlük çalışma alışkanlıkları ile ilgili konularda öncelikle sağlığına dikkat etmeleri gerekiyor, sağlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor. Sonrasında gündelik rutininde kronikleşmiş mükemmelliyetçiye devam mı, tamam mı ona göre gitmeleri gerekiyor Başak Burçlarının. Terazi Burcu arkadaşlarımın 5. evinde Kova dolunayı gerçekleşecek. Yaratıcı ve romantik çabalar adına veya gündelik rutindeki seçimleri adına aşk, flört, çocuk ve maddi değerlendirmelerde ekstra ani gelişmelere karşı rotasını iyi yönlendirmek zorunda terazi burçları. Akrep burçlarının 4. evinde Kova dolunayı gerçekleşecek. Ev ve aile meseleleri açısından kriz çözücü olarak harekete geçmeleri gerekiyor. Dağınık değerlendirmelerden uzaklaşmaları ve güç çatışmasına girmek yerine kendine fayda sağlayacak alanı harekete geçirmek durumundalar Akrep burçları. Yay burçlarının 3. evlerinde Kova dolunayı gerçekleşecek. Arkadaşlıklar, iletişim ve yerel bağlantılar adına maddi konularda her türlü iletişim, yolculuk konularında planladığınız her şey renk ve şekil değiştirebilir. Sakıncalı piyadeyi oynamayın, olmayın. Sözlerinize de dikkat etmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bu dönem içerisinde, özellikle 3 gün içerisinde Yay burcu arkadaşlar. Oğlakların ikinci evinde Kova dolunayı gerçekleşecek. Finansal istikrar ve özdeğer adına kazançlar, değerler, girişimlerinizin tutarsızlıklarında hemen depreşmeyin. Kaytarıklık, kayırcılıklara karşı da tedbirli olmayı öğrenin Oğlak burcu arkadaşlarım. Kova burçlarının zaten Kova'da bir dolunay gerçekleştiği için Kova burcunun da birinci evinde Kova dolunayı gerçekleşecek. Kişisel olarak kendileriyle ilgili girişimler, yeniden icat etmeler, kendini geliştirme ile ilgili konular ve genel sağlığınıza gene dikkat etmeniz gerekiyor Kova burçları. İlişkilerinizde yanlıştan doğruyu kabul etmeyi öğrenmelisiniz. Her şeye müdahil olup saplanıp kalmamayı da bu dolunayla beraber görmeniz gerekiyor. Balık burçlarının 12. evlerinde Kova dolunayı gerçekleşecek. Bağışlamak ve ruhsal şifa etkinliklerini aktif edebilirler. Kendileriyle yüzleşmeyi seçerek hayallerinin girişime dönüşmesine müsaade etmek durumundalar. Korku yaratmamayı öğrenmek durumundalar ve kendilerini hapsetmemeyi de öğrenmek durumundalar balık burçları. Evet arkadaşlar, burçlara göre yorumlar bu şekilde. Dünyasal olarak baktığımız zaman tüm dünya için ateş enerjisiyle yangınlar, volkanik hareketlilik, sismik sarsıntılar, doğada öngörülemez rüzgar, fırtına, hortum, sel gibi konular bu hafta içinde daha aktif olacaktır. Savaş pazarlıkları ile ilgili konular çıkmazlar içinde depreşebilir.
Hiç umulmayan bir harekat planı devreye sokulabilir. Pazarı pazartesiye veya pazartesini salıya bağlayan zaman dilimleri içerisinde doğanın tepkileri ve ülkeler arası illegal reaksiyonlar yoğunlaşabilir. Ticari konularda sermaye piyasasında ani politikalar devreye de sokulacak. Ve tüm bunlar arkadaşlar bir aylık zaman diliminde, yani 18 Eylül'deki ay tutulması dönemine kadar ara ara yer yer ortaya çıkacak. Özellikle arkadaşlar sağlıkla ilgili konularda, sağlıkta ilginç ilginç gelişmeler olabilir. Hastalık çeşitlilikleri aktive olabilir. Bu yüzden özellikle yolculuk esnalarında bağışıklığınıza ve hijyene de önem gösterin. Dünyanın her yerinde ciddi toplumsal, grupsal kargaşalar yaşanabilir mi? Evet, bu ihtimal çok yüksek. Ve yaratılacak karmalar hem dünyasal anlamda hem kişisel anlamda sözlerinizle, eylemlerinizle yaratacağınız karmalar bumerang etkisiyle çarpışlara ilerleyen aylarda daha fazla aktiflik verecektir. Dikkat edin. Karma yaratmamaya çalışın. Coğrafi astrolojide astrokartografik olarak baktığımız zaman burada işaretlediğim yerlerde oldukça yoğunluk devreye girecektir. Söylediğim şeyler adına ülkeler içerisinde. Bir diğeri ise şurada işaretlediğim yerler ve şurada işaretlediğim yerler açısından dünyanın farklı bölgelerinde özellikle kırmızıyla işaretlediğim alanlarda etkinlikler daha da yoğunlaşacak arkadaşlar. Heliosentrik olarak şöyle bir baktığımız zaman dünyanın tam bir ateş topu etkinliğinde olduğunu, tüm çürümüş, kokuşmuşlukları başından atma enerjisiyle devir daim yapmakta olduğunu görebiliyoruz. Ve verimsizliklerde çözülmeler, verimli enerjilerin yeniden dünyaya katkı sağlayabileceği aşamalara gidiş gözükmektedir. Evet, ama bu süreç biraz uzun sürecek ve aynı zamanda bilinmeyenler, toplumlar tarafından tam anlamıyla müdahale edilemeyen olaylardan, kargaşalardan aydınlığa çıkmak için dünya, yani Gaia, kendini eylemsel olarak korumaya almış vaziyette de görünüyor arkadaşlar. Önümüzdeki süreç içerisinde krizlere çözüm odaklı yaklaşmak hepimiz için faydalı olacak. Artı bu kova dolunayı bizim özgür enerjimizle birlikte yol alabileceğimiz bir alanı da bize sunmakta. Özgürlüğümüzü ne şekilde kullanabileceğimizi veya özgür enerjimizle nasıl hareket edeceğimize düzgün karar vermek durumundayız. Ve her ne olursa olsun yozlaşmış olan her şeyden elimizi eteğimizi çekmemiz gerek. Kova dolunayı bize aynı zamanda kendi iç yapınla da özgürleş anlamında konuşmak. Dünya açısından büyük kaosların patlak verebileceği gözükmekte ancak bu kaoslardan çıkmak için de zekamızı, aklımızı düzgün bir şekilde kullanmamız gerektiğini de vurgulamak. Hesaplarımızı veya kitaplarımızı kaostan beslenmek adına değil de kaosu bir çözüme ulaştırmak adına harekete geçirmemiz gerekiyor dünya adına. Kişisel anlamda da bu vurguyu kendi adınıza kullanabilirsiniz. Yani kaostan faydalanmak mı yoksa kaosu bir çözüme odaklamak mı? Seçim bizlere ait. Bu arada kendinizle de, kendi içsel kaosunuzla da yüzleşmeniz gereken dönemdesiniz. Lütfen kendinizi de çok fazla krize sokmadan güzelliklerle kendinize bir yol güzergahı çizin derim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın.